Bu bölümde sayılar ve değişken işlemleri üzerinde çalışarak bir sonraki adımda da sayı tahmin uygulaması yapacağız. Önce bir uygulama oluşturalım. Uygulama 2 olsun. Ya da doğrudan sayısal değer de verebiliriz. Bakın alt çizgiye müsaade ediyor. Kaç defa tıklandı olsun uygulamamızın ismi. Oluşturalım. Nerede hata verdi? İsimde harfle başlamalıdır diyor. O zaman 2 diyelim. Kaç defa tıklandı? Uygulamamızı oluşturduk. Uygulamada değişken kullanacağız. Değişken içerisinde değerler saklayarak programı tasarlayanların daha sonra bu değerlere ulaşabilmesini sağlar. Değişken tek bir harften oluşabileceği gibi harf gruplarından da oluşabilir. App Inventor programında da değişkenlerden sıkça faydalanılmaktadır. Değişkenler programlama dillerinin ve kodlama araçlarının hepsinde sıklıkla kullanılır. Bu uygulamamızda da bir adet değişken oluşturup butonla kaç defa kullanıldığını göreceğiz. Şimdi bir tane düğme sürüklüyorum. Bakın Türkçe yaptım buradan. Sonrasında bir tane de etiket ekleyeceğiz buradan. Etiket bileşeni. Sürükledik. Bakın ekranın soluna yaslandı. Bunların konumlarını değiştirebiliriz. Screen'e tıkladığımız zaman yatayda hizalama. Bunu orta yaptığımız zaman bakın yatayda hizalama işlemi yaptı. Yatay. Dikey olsaydı da sayfanın şu orta kısmına bunu taşımış ya da sürüklemiş olacaktık. Hatta yapabiliriz. Şöyle merkez diyelim. Şimdi uygulamamızın tasarım ekranı bu şekilde. Zaten uygulama 3 aşamadan oluşur. Tasarım, kodlama ve test etme aşamaları. Biz burada tasarım ekranını oluşturduk. Bloklar kısmından da uygulamanın kodlarını yazacağız. Şimdi burada bakın değişkenler sekmesi var. Buradan değişken oluşturabiliriz kendimize. Bakın genel bir değişken, yerel değişkenler de var. Kullanıldığı zaman sadece kullanıldığı yerde tanımlanıp orada sonlanıyor. Bu değişkeni ise biz her yerde kullanabiliriz. Şimdi değişkenimize bir başlangıç değeri verelim. Bakın burada matematik kısmında 0 bloğunu alıp sürüklüyoruz ve bunun başlangıç değerini 0 yaptık. Şimdi burada yaptığımız işlemle bu değişkenin başlangıç değerini 0 yaptık. Bunun ismini de değiştirelim. Bizim değişkenimizin ismi sayı olsun. Şimdi butona her tıkladığım zaman, o halde gelin butonun da başlangıç ismini, yani buradaki tekstini değiştirelim. Bakın düğme 1 için metin şeklinde bir tanımlama yapılmış. Buraya tıkla yazalım etikete.
Butona daha doğrusu. Etikete de sonuç yazalım. Her tıklamayı görüntülemek istemiyor muyuz biz? O halde buraya da sonuç değerini görüntüleyelim. Hatta bakın burada mesela font büyüklüğünü de değiştirebiliriz. 18 yapabiliriz. Daha belirgin olsun diye. Bakın kalın font yapabiliriz. İtalik yapabiliriz. Bunlarla ilgili ayarlamaları da bakın burada gördüğümüz gibi yapabiliyoruz. Şimdi bloklar sekmesine tekrar geldim ben. Benim burada düğme bileşenim var. Bakın burada biraz değişik aslında. Ben İngilizce kullanmaya devam etmenizi öneririm. Yani şimdi olunca tıkla, olunca odaklama var şeklinde. Neden İngilizce kullanmalıyız? Çünkü internetteki bütün kaynaklar İngilizce olduğu için bu şekilde gitmekte de fayda var. Tekrar bloklara girelim. Bakın initialize global sayı to 0 dedik. Şimdi düğmeye her tıklandığı zaman, bakın düğmeye her tıklandığı zaman bu global sayı içerisindeki değeri 1 arttıralım. Bir kere tıklandı, iki kere tıklandı şeklinde. O halde girdik buraya. Diyeceğiz ki set, neyi set et? Bakın zaten bir tane değişkenim var. Global sayı, genel değişken yani sayı değişkeninin değerini matematiğe girdim. Bakın artı 1 var. Şimdi ne ile arttıracak? Başlangıçta bu initialize global yani sayı değişkenin değeri 0'dı. Sonra tıkladığımızda 1 2 olmasını istiyoruz. O halde bu değişkeni al. Başlangıçta 0 vardı. Bunun değerine 1 ekle. Sonucu da global sayının içerisine aktar. 0'dı, tıkladık 1 oldu. Değişkenin içerisine aktardı. Değişken 1 oldu. Bir daha tıkladık. 1 vardı burada. Topladı 2 oldu. Sonucu buraya tekrar aktardı. 2 idi, bir daha tıkladık 3 oldu. Sonucu aktardı. Bu şekilde biz ne kadar tıklarsak onu verecek. Yalnız bu işlemi yaptığımız zaman burada görüntülenmesini istiyorsak eğer, yani şurada etikete girdik. Biz eğer şunu kullansaydık, işte set global etiket, bunun text olayı var şurada. Bakın text, şunu alacağız. Bu global sayıdaki değere doğrudan bu kaçsa sayımız buna aktar diyebiliriz. Ancak buna yaptığımız zaman sonucu doğrudan göremeyiz. Yani sonucu doğrudan görürüz. Şu sonuç yazısını doğrudan göremeyiz. Onunla ilgili de bir işlem yapabiliriz. Şimdi uygulamayı çalıştıralım. AI Component'ı açıp okutma işlemi yapacağım. Bakın şöyle QR kodu oku diyorum.
Kodu okuttum. Yükleme işlemi yapıyor. Evet, bakın tıkla dedik. Sonuç 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde her tıkladığım zaman artıyor. Tabi sonuç yazısı gitti. Bununla ilgili işlemler yapılabilir. Şimdi buradaki durumun önüne geçebiliriz. Yani buradaki sonuç yazısının kaybolmaması, yanına eklemesi için. Bakın burada text menüsü var. Burada text'te join metodu olması lazım. Bakın burada iki şeyi birleştireceğiz. Birincisi sayı değerini, ikincisi de benim burada standart sonuç yazıyordu. O halde buradan bir text alalım. Diyelim ki sonuç 2 nokta boşluk. Şimdi ben bunu uygulamama tekrar yansıtmak istiyorum. O halde reset diyelim. Bağlantıyı koparalım. AI Component diyelim. QR kodu okutacağım. Bakın tıkla dedi. Bastığım zaman sonuç değeriyle birlikte boşluk bırakıp global sayıdan gelen değeri buraya anlık olarak yansıtıyorum. İşte bizim tıklama uygulamamız bu şekilde. Değişken kullanımını da gördük. Artık dilerseniz sayı tahmin oyununa geçebiliriz. Bu uygulamamız dursun. Yeni bir proje dosyası oluşturalım bunun için. Buna da sayı tahmin. Buraya numara vermemize de artık gerek yok. Çünkü sayıyla başlamasına izin vermiyor. Yaptığımız uygulamaları da alttan üste doğru sırayla kaydediyor uygulama. Oluşturalım sayı tahmin uygulamamızı. Uygulamada random bloğunu kullanarak rastgele sayılar üreteceğiz. Kullanıcı metin kutusu aracılığıyla bir sayı girecek. Tabi burada ekstra olarak metin kutusu aracını da göreceğiz. Eğer girdiği sayı cihazın, yani uygulamanın tahmin ettiği sayıdan büyükse ekleyeceğimiz uyarı kutucuğu sayesinde girdiğiniz sayı büyük, küçükse girdiğiniz sayı küçük ya da eşitse bildiğiniz şeklinde bize uyarılar verecek. Şimdi uygulamada kullanacağımız bileşenleri görelim. Bakın burada text box aracımız var. Bunu ekleyelim. Bir tane text box aracı. Bir tane label ekleyelim. Bir tane buton ekleyelim. Bir tane notifier ekleyelim. Şimdi ben notifier'ı eklediğim zaman zaten ekranda gözükmeyecek. Bu non-visible component olarak da adlandırılan gizli bileşen. Bir de sensörlerden accelerometer sensörü ekleyelim. Bunda da sayı değişiminin telefon sallayarak yapalım. Şimdi bileşenlerimizi şu screen 1 üzerinde sahnenin ortasına yerleştirelim.
Dilersek bunları ortalayabiliriz. Şimdi buradaki bileşenleri tek tek isimlendirerek kullanalım. Mesela text box'ımız var burada. Kullanıcının tahmin ettiği sayıyı gireceği alan. Kullanıcıdan biz sayı girmesini bekleyeceğiz. Bu alandan girecek. Buradaki tahmin butonu, yani şunun ismini değiştirelim. Tahmin et olsun. Buraya sayıyı girdikten sonra butona basacak ve bu tahmin et bloğu ile birlikte şunu da aşağı alalım. Tahmin et butonuna bastığı zaman sonucu doğruysa, büyükse, küçükse bununla ilgili değişimleri ekranda göreceğiz. Label kısmına da buraya açıklandırıcı bir metin yazabiliriz. Bunu uygulama içerisinde kullanmayabiliriz. Tuttuğum sayıyı tahmin et dedik. Kullanıcıdan sayı girmesini bekliyoruz. Bunu da 16 yapalım. Şimdi burada notifier var. Bununla da kullanıcının girdiği değere göre uyarı mesajı vereceğiz. Accelerometer sensörle de cihazı sağladığımızda random modülü ile yeni bir değer üretmemizi sağlayacak. Bloklar sekmesine geçip artık kodları oluşturabiliriz. Önceki uygulamanın bağlantısı kesilmiş, uzun süre işlem yapmadığımız için onunla ilgili bir uyarı verdi bize. Şimdi math modülüne girdiğim zaman burada random değer atama var. Bakın 1 ile 100 arasında bunları değiştirebiliriz. Bize rastgele değer atıyor. Ben istiyorum ki accelerometer sensörü her salladığım zaman, yani shaking olayında random bir değer atansın. O halde bir de değişken alalım buradan. Bunun ismi de sayı olsun. Bu sayı isimli değişkenimizin başlangıç değerinin ne olduğunun çok da bir önemi yok. Değişkeni oluşturduk. Bakın diyorum ki bu sayı isimli global değişkeni telefon her salladığımda 1 ile 100 arasında bir değer olarak atar. Bazen 5 olur, bazen 99 olur, bazen işte belki 100 olur. Son değeri verip vermediğine de bakmak lazım. Şimdi biz uygulamadan ne bekliyoruz? Bizim text alanımıza yazı sayı girdikten sonra tahmin et bloğu tıklandığı zaman, daha doğrusu butonu, telefonun tahmin ettiği sayıyla bizim, daha doğrusu telefonun tuttuğu sayıyla bizim tahmin ettiğimiz sayıyı karşılaştırsın. O halde ben burada asıl işlevi, görevi burada buton 1'e vereceğim. Şunu da kopyalayabiliriz. Bakın şöyle başlangıç değerine 0 verelim biz. Buton 1'e tıklandığı zaman bakın koşul durumları var burada. Bu koşul durumları da Şu kontrol bloğunun altında eğer sayı küçükse, eğer sayı büyükse temel bir programlama dilindeki if else ya da if then else, if else if, else if gibi blokları ya da özellikleri barındıran bir yapıya sahip. Bu dilersek karmaşık olan yapıyı, yani hepsi içinde olan yapıyı alabiliriz ya da bu yapıyı basitçe alıp bunları çoğaltabiliriz. Mesela bakın else if ya da else ifadelerini de kendisinde barındırıyor. Biz adım adım yapmak adına bunları tek tek alalım. Şimdi kullanıcının girdiği sayı hiçbir şey değilse, yani burada herhangi bir değer yok ise kullanıcıyı bir sayı girmesi doğrultusunda uyaralım. Çünkü sayı yoksa neyi tahmin edecek, değil mi? Bakın bir de hint text var şurada. Bununla da açıklayıcı. Arka planda hiçbir değer girmediği zaman lütfen bir sayı giriniz diyelim. Burada açıklayıcı bir metin olacak. O halde eğer textbox 1.text'teki değer, bunun text'ini bulalım. Buradaki değer hiçbir şey değilse, yani boşsa, bu durumda bizi sayı girmemiz yönünde uyarsın. Bakın matın içerisinde karşılaştırma operatörü var. Bu textbox 1'deki değer eğer boş ise, yani herhangi bir şey yok ise, bu durumda biz diyelim ki bizim bir de notifier'ımız vardı. Bu bize ekrana uyarı mesajları oluşturmamızı sağlıyor. Bakın show alert diyor burada. Yani uyarı mesajı var. Şunu da kopyalayalım text kutusunu. Bunun aynısı zaten şu text'in içerisinde de var. Diyelim ki lütfen bir sayı giriniz ya da sayı alanı boş bırakılamaz. Devam ediyoruz. Şimdi birinci koşulumuz bu. Eğer bu değilse, bir sayı girdiyse, o halde textbox 1.text'teki değer, bakın burayı da kopyalayabiliriz. Bu değer büyük ise, neyden büyük ise global sayıdan, yani bilgisayarın tahmin ettiği ya da tuttuğu sayıdan get, şunu da, bakın burada çöpümüz var. Kullanmadığımız blokları buraya atabiliriz ya da buraya sürükleyebiliriz. Global sayı içerisindeki değerden büyükse bizim tahmin ettiğimiz, diyeceğiz ki daha küçük bir sayı giriniz. Daha küçük bir sayı giriniz. Şurayı düzeltelim.
Eğer ben büyük bir sayı girdiysem daha küçük bir sayı gir diyecek. Peki ben daha küçük bir sayı girdim. Yani bilgisayar 50 tuttu. Ben 30 girdim. O halde bunu da değiştirelim. Küçükse diyeceğiz ki bakın çok kolay bir şekilde kopyalanıyor. Daha büyük bir sayı giriniz. Peki. Eğer bunların hiçbiri değilse geriye bir ihtimal kalıyor. Bu durumda da else durumu hiçbiri değilse sayılar eşittir. O halde tebrikler, sayıyı bildiniz desin. Önceki yaptığımız örnekten yola çıkarak burada bir sayaç koyup global bir değişken oluşturup kaç defada tahmin ettiğini de ekrana yazdırabilirsiniz dilerseniz. Şimdi yalnız burada bir risk var. Ne olabilir? Kullanıcı bu text 1 alanına sayısal ifade değil, hani boş bırakırsa bunun kontrolünü yaptık. Ama yazı yazabilir. Yani sayısal olmayan bir değer girebilir, harf girebilir. Bu durumun önüne geçmek için de bakın şurada numbers only seçeneği var. Bunu seçtiğimiz zaman da buradaki değerin sadece nümerik olarak girilebilmesini sağlıyoruz. Artık uygulamamızı çalıştırabiliriz. Hemen bakalım. Connect dedik. QR kodu okutuyorum telefonuma. Şuradan da açalım. Evet. Bakın şu şekilde benim telefonumun arayüzü geldi. Herhangi bir sayı girmedim. Bakın arkada hint metni var. Lütfen bir sayı giriniz. Bakın notifier. Burada bir hata yapmıştı. Çok önemli değil. Diyelim ki ben başlangıçta da aslında sallamak lazım. Buraya 50 değerini girdim. Daha küçük bir sayı giriniz dedi. 25 değerini girdim. Aslında bu her tahminden sonra ekrandaki yazıyı da sildirebiliriz. Onu da başka bir uygulamada yapalım. 25'i girdim. Bakın da bu sefer daha büyük giriniz dedi. 35 girdim. Daha küçük girin dedi. 30 girdim. Daha büyük sayı giriniz dedi. 33 girdim. Daha büyük 34 girdim. Evet. Tahmin ettiği, telefonun tahmin ettiği sayı 34'müş. Bunu da bulmuş olduk. Uygulamamız bu şekilde. Bahsettiğim gibi burada sayaç ekleyip kaç seferde bildiğini de tahmin ettirip bu şekilde bir oyun yapabilirsiniz.